Merhaba arkadaşlar. Bugün 1.0 Tsi araçlar çok titreşimli mi? Onun testini yapacağız. Evet, aracımız şu an 1.0 Kamiq. Şöyle çalıştıralım. Yağ sıcaklığı yerinde. Bayağı motor sıcak. Şimdi inip şöyle dışarıdan park moduna alalım. Start stop'u kapatalım. Evet, dışarıdan kaputtan bir deneme yapacağız. Tabi bu deneme yaparken motorun üzerine konulacak bir şey varsa şu Skoda'nın verdiği bardaklık var. Onu kullanacağız. Bardaklık mı bu, küllük mü bilmiyorum ama ben içerisine bozuk para koyuyorum. Bozuk paralık. <laughs> Bunu deneyeceğiz. Şu an motorun içerisindeki titreşim, arabanın içerisinde hissedilen titreşim şöyle. Yani belli oluyor mu bilmiyorum ama herhangi bir titreşim hissedilmiyor burada. Aynı titreşim bakalım. Kaputun içinde de görelim. Şöyle çıkalım. Haydi bismillah. Motor bu şekilde. Yani titreşim var. 3 silindirli bir araba. Titreşimi bu bardaklıkla deneyelim. Su testimiz yok. Yanımızda şu an bu var. Sabitledim. Yani titremesi hiç belli bile olmuyor arkadaşlar. Bu kadarı her arabada olur. Şu an görebiliyor musunuz? Bir miktar sallanıyor. Çok az. Bir miktar sallanıyor. İçeride bunu hissetmiyorsunuz bile. Bu arada bugün şu klips, kaput demirinin klipsini yanlışlıkla üzerine düşürdüm. Kırıldı. Şuradan. Servise gittik bugün. 27 lira. 27 liraya bu kaput koruma demirinin, kaput destek demirinin klipsi. 27 liraya değiştirdik. Üzerine düştü, kırıldı. Çok pahalı bir şey de değildi. Titreşimi de görüyorsunuz. Çok az titriyor arkadaşlar. Çok az. O da motorun üzerinde. İyi seyirler.